Şems-i Tebrizi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından tasarlanan proje, okul içerisinde öğrenciler ve öğretmenler tarafından yoğun ilgi gördü.
Gönüllü öğrencilerimizle e, oluşan bir ekip kurduk ve e, bu ekiple birlikte istişarelerde bulunduk. İşte ecdadımızda e, gelenek halinde e, sürdürülen e, sadaka taşı e, geleneğinden ilham alarak da e, bu sadaka ağacı projesini geliştirdik.
Proje sloganı, veren elle alan el arasında uzatılan dal. Sadaka Ağacı projesiyle öğrenciler infak etmeyi ve paylaşmanın güzelliğini öğreniyor, uyguluyor.
İşte öğrencilerimizin e, yapmış olduğu zarflarımız burada. Şuradan e, öğrencimiz e, bir zarf alıyor. Daha sonra e, öğrencimiz yapmak istediği sadakayı bir gizlilik içerisinde ne yapıyor? Zarfın içerisine paramızı koyuyoruz. Ağacımıza adeta bir ağaç meyvesi gibi ne yapıyoruz? Asıyoruz.
Şems-i Tebrizi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde başarıyla uygulanan projenin diğer okullara da yayılması amaçlanıyor.
Sadaka ağacı, veren el ile alan el arasında uzatılan bir dal.